Verilen eşitliği kullanarak x için bir sayı değeri bulmaya çalışalım. Bunun için köklerden kurtulmam lazım. Dışarıdaki kökümüze bakıyorum. Kuvveti iki olduğu için her iki tarafı önce parantez içerisine alalım. Şöyle iki yazalım parantezlerimizin kuvvetine. Sayının kuvveti, kökün kuvveti birbirini götürecek. Geriye kalan x artı iki kök x eksi bir eşittir üçün karesinden dokuz yazabilirim. Yine iki kök x eksi bir eşittir dokuz eksi x yazabiliriz. Şimdi buradaki kökten kurtulmak için yine parantez içerisine aldım. Yine parantezimizin kuvvetine iki yazdım. Açılımını yapalım. ikinin karesinden dört elde edeceğiz. Parantez içerisinde x eksi bir yazalım. Kökün içerisindeki ifadeyi x eksi bir olarak dışarı çıkardım. Eşittir. Birinci terimin karesinden seksen bir. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katından on sekiz x artı ikinci terimin karesinden x kare yazabilirim. Burada ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem elde etmiş olduk. Şimdi denklemimizi düzenleyelim. Buradan x kare dört x sağ tarafa eksi geçecek. Eksi yirmi iki x olur. Eksi dört sağ tarafa artı geçecek. Artı seksen beş eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde etmiş olduk. Çarpımları seksen beş, toplamları eksi yirmi iki olan iki tane sayıya ihtiyacımız var. Buradan hemen sayılarımızı yazabilirim. X eksi on yedi, x eksi beş. Eksi on yedi, eksi beş çarptık artı seksen beş yapar. Eksi on yedi, eksi beş topladık. Eksi yirmi iki yapar. Bunların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Buradan x eşittir on yedi gelecek. Yine benzer şekilde x eşittir beş gelecek. Tabi hemen bunlar çözüm kümesidir demeyelim. Bulduğumuz bu x değerlerini ilk durumda yerine yazalım. Kök içerisinde on yedi artı iki, on yedi eksi bir eşit midir üç? Buna bakalım. on yedimizi yazdık. Artı on yediden bir çıktı. on altı dışarıya dört çıkacak. iki çarpı dört eşit midir üçe? Buradan sekiz elde ederiz. on yedi ile toplarız. yirmi beş dışarıya beş çıkacak. beş eşit midir üçe? Bu değildir. Dolayısıyla problemimizde on yedi bir çözüm kümesi değildir. Şimdi beş için aynı şeyleri yapmaya çalışalım. Yine kökte x gördüğümüz her yere beş yazıyorum. beş artı iki kök içerisinde beş eksi bir eşit midir üçe? Buraya bakalım. beş yazdım. Artı iki yazdım. beşten bir çıktı dört, dışarıya iki çıkar. Eşittir üç olur. dört gelecek. beş ile topladık dokuz, dışarıya üç çıkacak. üç eşittir üç. Evet, bu sağladı. Öyleyse problemimizin tek çözüm kümesi x'in beş değeridir.